Tabloda bulunan satır ve sütunlardaki sayılar soldan sağa ya da yukarıdan aşağıya doğru okunarak en az 1, en fazla 5 basamaklı sayılar yazılıyor. Örneğin en üstteki satırda 52, 371, 2371 veya 52.371 başından sonuna kadar sayıları en sağ sütunda 33, en sağ sütuna bakalım 33, 147, 4733 veya 14.000 en baştan en sona kadar 14.733 sayıları yazılabilir. Bu tablodan sırasıyla 5 basamaklı 5 ile tam bölünebilen sayı, 4 basamaklı 5 ile tam bölünebilen sayı, 5 basamaklı 2 ile tam bölünebilen sayı ve 5 basamaklı 9 ile tam bölünebilen sayı siliniyor. Silinen sayı tekrar kullanılmadığına göre kalan rakamların toplamı kaçtır? İlk olarak 5 basamaklı 5 ile tam bölünebilen sayıyı sileceğiz. 5 basamaklı olduğuna göre satırın tamamını veya sütunun tamamını kullanmalıyız. 5 ile tam bölüneceğine göre birler basamağındaki rakam, yani son basamağı diye ifade edelim, 0 veya 5 olmalı. Satırlara baktığımızda sondaki rakamların 1, 4, 7, 3, 3 olduğunu görüyoruz. Yani satırları tamamen kullandığımızda oluşan 5 basamaklı sayıların hiçbiri 5 ile tam olarak bölünmez. Sütunlara baktığımızda 3, 4, 1, 3 birler basamağında sadece birinci sütunda 0'ı görüyoruz. Dolayısıyla bu sayıyı komple okuduğumuzda 5BA1 0 sayısı, bu sayı birler basamağında 0 olduğu için 5 ile tam olarak bölünecektir. O halde bu sayıyı silmemiz isteniyor. Üzerinden çizelim. Sonra 4 basamaklı 5 ile tam bölünebilen sayı deniyor. 4 basamaklı ve 5 ile tam olarak bölünecek. Geri kalan sayılara baktığımızda satırlara bakalım. Yine 5 ile tam bölüneceğine göre birler basamağı, son basamağı 0 veya 5 olmalı. Satırlara baktığımızda bu şekilde 1, 4, 7, 3, 3 sayılarını görüyoruz. Olmaz. Sütunlara baktığımızda sadece şurada 0 rakamını görüyoruz. 5 rakamı hiç yok gördüğünüz gibi. O halde şu şekilde okuyabiliriz. 7120. Bu şekilde okuduğumuzda 4 basamaklı ve birler basamağında 0 olduğu için 5 ile tam olarak bölünecektir. O halde bunu da silelim. Sırada 5 basamaklı 2 ile tam bölünebilen sayı var. Baktığımızda 5 basamaklı yazabileceğimiz ikinci sütundaki sayıları tamamıyla oluşturabileceğimiz 3 ve 5. sütundaki rakamlarla oluşturabileceğimiz sayılar kaldı. Bunlar içerisinde 2 ile tam bölünmesi gerekiyor. Baktığımızda bu sütunda son basamakta 3 var. Burada 4, burada 3 var. Çift olması gerekiyor 2 ile bölünmesi için. O halde bu sütunu almalıyız. 3. sütundaki sayılar yani 31.124 sayısı 5 basamaklı ve 2 ile tam olarak bölünecektir. O halde bunu da sildik. Son olarak 5 basamaklı 9 ile tam bölünebilen sayı deniyor. 5 basamaklı yazabileceğimiz sadece ikinci sütunla 5. sütun kaldı. 9 ile tam bölünmesi isteniyor. O halde rakamları toplamı 9'un katı olmalı. İkinci sütundaki rakamları toplayalım. 2, 4, 6, 7, 10, 9'un katı olmadı. 5. sütunu toplayalım. 1, 4 daha 5, 12, 15, 18. Evet, rakamları toplamı 9'un katı oldu. O halde buradaki sayı yani 14.733 5 basamaklı ve 9 ile bölünen sayı olur. Bunu da sildik. Böylece silinen sayı tekrar kullanılmadığına göre kalan rakamların toplamı kaçtır deniyordu. Kalan rakamlara bakalım. Burada 2, 2, 2, burada 1, burada 3, şurada 1 görüyoruz. Silinmeyen rakamlar olarak bunları toplayalım. 2, 4, 6, 7, 10, 11 kalan rakamların toplamı olur. 3 basamaklı bir doğal sayının rakamlarından biri diğer ikisini tam bölebiliyor ise bu sayılara aralarında bölenli sayılar denir. Örneğin 248 3 basamaklı sayısından 2 rakamı hem 4 hem de 8 rakamını tam böldüğünden 248 sayısı aralarında bölenli sayıdır. 2 4'ü böler ya da diğer bir ifadeyle 4 2'ye bölünür. Aynı şekilde 8 de 2'ye tam olarak bölünür. Buna göre MN3 3 basamaklı sayısının aralarında bölenli sayı olması için M artı N toplamının kaç farklı değer alması gerekir? MN3 3 basamaklı sayısı için yüzler basamağından başlayarak incelememizi yapalım. İlk olarak M sayısı diğer ikisini bölsün, yani N ve 3'ü bölsün. M sayısı 3'ü bölebildiğine göre 1 veya 3 olabilir. 3'ün bölünebildiği iki sayı vardır. 1 ve kendisi. M'nin 1 olması durumuna bakalım. Bu durumda 1 sayısı bütün sayıları tam olarak böleceğinden ya da diğer bir ifadeyle bütün sayılar 1'e tam olarak bölüneceğinden o halde n sayısının yerine bütün rakamları verebiliriz. 0'dan 9'a kadar her rakam olabilir. Bütün sayılar belirttiğimiz gibi 1'e tam olarak bölünecektir. O halde m artı n toplamlarına bakalım. Bize m artı n toplamları soruluyor. M'nin değeri 1'di. N 0 olabilir demiştik. O halde 1 artı 0'dan 1 olabilir. N 1 olsa 1 artı 1'den 2 olabilir. N 2 olsa 1 artı 2'den 3 olabilir. Bu şekilde devam edersek en son 9'u verdiğimizde 1 artı 9'dan 10 olabilir. O halde M artı N toplamı için şu ana kadar 1'den 10'a kadar olan değerleri alabileceğini elde etmiş olduk.
Şimdi başta belirttiğimiz ikinci durumu inceleyelim. M'nin 3 olması durumunu. M 3 olursa da yine 3'ü böleceğini biliyoruz. Sayımızı yazalım. M yerine 3 yazdık. Şimdi 3 hangi sayılara bölebilir? 3'ü zaten bölüyor. Bunu belirttik. Onlar basamağındaki n'yi bölmesi lazım. Peki n hangi rakamlar olabilir? 0 olabilir. 0 3'e tam olarak bölünür. 3 3'e bölünür. 6 ve 9. Bunlar 3'e bölünen sayılar. O halde m artı n toplamlarını hesaplayalım. M'nin değeri 3. N 0 iken toplam 3 olur. M 3 iken 6 olur. 6 iken 9 olur. Ve 9 iken de 12 olur. Bu değerlerden 3, 6 ve 9 değerleri az önce elde ettiğimiz 1'den 10'a kadar olan sayılar içerisinde olduğuna göre onlar zaten var. 12 yeni bir değer. Buna tik attık. Yeni olduğu belli olsun. Üçüncü durum birler basamağındaki 3 rakamının diğer iki rakamı bölmesi. Hangi sayılar 3'e tam olarak bölünür? 0, 3, 6 ve 9. M ve N bu rakamlardan herhangi ikisi olabilir. O halde M artı N toplamlarını hesaplayalım. 0'ı almayacağım. Toplama işleminde etkisiz olduğu için 0'ın üzerini çizelim. 3 ve 6 olsalar M ve N rakamları toplamları 9 olur. 3 ile 9 olsa 12 olur. 6 ile 9 olsa 15 olur. Şimdi de aynı olması durumlarını yazalım. 3 ile 3 olsalar 6, 6 ile 6 olsalar 12 ve 9 ile 9 olsalar 18 olur. Bu değerler içerisinde 9 ve 12 daha önce bildiğimiz değerler. 9 1 ile 10 arasında, 12'yi de belirtmiştik. 15 yeni değer olarak, 6 yine vardı, 12 vardı, 18 de yeni değer olarak karşımıza çıkmış oldu. O halde M artı N için 1'den 10'a kadar olan sayılar, bunlara ilaveten 12, 15 ve 18'i görüyoruz. O halde 1'den 10'a kadar 10 sayı, 3 tane de buradan geliyor. Toplam 13 tane sayı alabileceği değer olarak ifade edebiliriz. Doğal sayılar kümesinde işlemi x sayısının y ile bölümünden kalan olarak tanımlanıyor. Mn 41 ve A3, A2 4 basamaklı doğal sayılar olmak üzere olduğuna göre A kaçtır? O halde soldaki işleme baktığımızda bunu nasıl okuyabiliriz? Mn 41 sayısının 4 ile bölümünden kalan. 4 ile bölünme kuralında son iki basamağa bakıyorduk. 41. 41'in 4 ile bölümünden kalan 10 kere 40. O halde kalan 1 olur. O halde sol tarafın cevabı 1 oldu. Eşitlik olduğuna göre sağ tarafın da cevabı 1 olmalı. Sağ tarafı nasıl okuyabiliriz? A3 A2 sayısının 11 ile bölümünden kalan. 11 ile bölünme kuralında birler basamağından artı ile başlayıp sayının basamaklarını artı eksi artı şeklinde grupluyorduk. O halde artılara baktığımızda 3 ve 2'yi, eksilere baktığımızda A ve A'yı görüyoruz. 11 ile bölümünden kalan 1 olmalı. 11K artı 1 şeklinde ifade ettim. 5 eksi 2A eşittir 11K artı 1. Eksi 2A'yı sağ tarafa alalım. 11K ve 1'i sol tarafa alalım. O halde 4 eksi 11K olur. K'ya 0 verdiğimizde sol taraf 4 olur. 4 eşittir 2A'dan A'nın değeri 2 olur. Aşağıda düzgün altıgen biçimindeki havuzun çevresine kenar uzunlukları tam sayı olan 12 eş küçük düzgün altıgen ve bu düzgün altıgenlerin yarısı kesilerek elde edilmiş 6 eş yarım altıgen şeklinde mermer döşenmiştir. Tam altıgenleri ve yarım altıgenleri görüyoruz. Havuzun çevre uzunluğu A2B4 4 basamaklı tam sayısı olduğuna göre A'nın alabileceği değerlerin toplamı kaçtır? Burada ilk olarak düzgün altıgen ile ilgili şu bilgiye bakacağız. Düzgün altıgenin 6 tane eşkenar üçgenden oluştuğunu ifade edebiliriz. Şu şekilde şu köşegenlerini çizdiğimizde 6 tane birbirine eş eşkenar üçgenin birleşimiyle düzgün altıgenin oluştuğunu ifade edebiliriz. Düzgün altıgenin bir kenarını A dediğimizde böylece buradaki eşkenar üçgenlerin tamamının kenarları da A olmuş oluyor. Şimdi bizi soruda ilgilendiren kısma bakalım. Şu köşegen uzunluğunu göreceğiz. Köşegenin uzunluğu ne oldu? A artı A 2A oldu. Düzgün altıgenin kenarı A iken çizdiğimiz köşegenin uzunluğu ne oldu? 2A oldu. Şimdi şeklimize gidelim. Düzgün altıgenlerden bir tanesinin kenarını A ile gösterelim. Şuraya yine A yazalım kenarlarından biri olduğu için. Böylece yarım altıgenlerin de bir kenarının A olduğuna dikkat edelim. Peki burada çizili olan köşegen ne olacak? Şimdi gösterdik. Daha gözükmesi adına düzgün altıgeni tamamlayalım. Bu köşegenin ne olduğunu az önce gösterdik. Kenar A iken 2A olduğunu. O halde burası 2A olmalı.
Düzgün altıgeni tekrar yarım pozisyona geri getirelim. O halde burası 2A, şurası A ve şurası da yine düzgün altıgenin bir kenarı olduğu için A olur. Böylece burası ne olmuş oldu? Şu kenar 4A olmuş oldu. Benzer şekilde bir tane daha gösterelim. Diğerleri de 4A olacak. Düzgün altıgenin bir kenarı A, yine düzgün altıgenin bir kenarı A ve bu da köşegen olduğu için yine 2A. Gördüğünüz gibi burası da yine 4A oldu. O halde havuz kısmının kenarları da 4A, 4A, altıgen olduğu için 6 tane 4A olacaktır. Böylece 6 tane 4A'dan havuz kısmının çevresi 24A olur. Soruda ne denmişti? Havuzun çevre uzunluğu A2B4 4 basamaklı sayısı. O halde bunu A2B4'e eşitleyelim. Buradaki A ile sorudaki A karışmasın. Bu A'yı biz ifade etmiştik. Bunu 24'ün katı olarak algılamamız yeterli. Burası 24'ün katı. O halde A2B4 sayısı 24'ün katı, yani 24 ile tam bölünmeli. Bir sayı 24 ile tam bölünüyorsa 3 ve 8 ile tam bölündüğünü söyleyebiliriz. 8 ile bölünme kuralı nasıldı? Son 3 basamağına bakıyorduk sayımızın. O halde 2B4 sayısında B yerine hangi rakamları verelim ki 8 ile tam bölünsün? 2 verdiğimizde, yani 224 olduğunda 8 ile tam olarak bölünüyor. Bakalım. 2 kere 8 16, 64 kaldı. 64'ün içerisinde 8, 8 kere, evet, tam olarak bölündü. Ve bir de 6 verdiğimizde 264 olduğunda 8'e tam olarak bölünüyor. Bunun için de yine bölmeyi yapalım. 3 kere 8 24. 24'ün içerisinde yine 3 kere tam olarak bölündüğünü yine gördük. O halde B yerine 2 ve 6 verebileceğimizi görmüş olduk. Şimdi 3 ile bölünmeyi inceleyelim. Sayımız A2 B4'tü. B'yi 2 olarak elde ettik. Bir de 6 olarak elde ettik. 3 ile bölünme kuralında rakamları toplamına baktığımızı biliyoruz. Rakamlarını topladığımızda A artı 2 artı 2 artı 4, A artı 8 3'ün katı olmalı. A'ya 1 verdiğimizde 9 3'ün 3 katı olur. 4 verdiğimizde 12 3'ün 4 katı ve 7 verdiğimizde 15 3'ün 5 katı olur. O halde A'nın alabileceği değerler olarak 1, 4 ve 7'yi elde etmiş olduk. Diğer sayımıza bakalım. Rakamlarını topladığımızda 12 artı A olur. Bu da 3'ün katı olmalı. O halde A'ya 0 verdiğimizde 12 3'ün 4 katı. 3 verdiğimizde 15 3'ün 5 katı. 6 verdiğimizde 18 3'ün 6 katı ve 9 verdiğimizde 21 3'ün 7 katı olur. O halde A'nın değerleri olarak 0, 3, 6 ve 9'u da elde etmiş olduk. Alabileceği değerlerin toplamı, hepsini toplayalım. 1, 4, 7 ve sonrasında da 0, 3, 6, 9'u elde ettik. Hepsini topladığımızda 5, 12, 15, 21, 30 olarak elde etmiş oluruz.